Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir E A F C yirmi dört kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bugün Fenerbahçe olarak Şampiyonlar Ligi grup aşaması ilk maçında arkadaşlar Kadıköy'de Roma'yı, İtalyan ekibi Roma'yı konuk ediyoruz. Hemen maça geçmek istiyorum ben. Bugün arkadaşlar Fenerbahçe olarak Ferguson, Hilojek, Elif Elmas, Romero, Arda Güler, Vermeeren, Paris, Ato, Diomande, Osayi Samuel ve Livakovic ilk on bir ile sahada olacağız. Formaları değişelim, bu formalar karışır ya. Biz bu olalım. Onlar da bu olsun. Karışmasın forma. Hemen maça geçelim. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta Galatasaray'la, bir önceki videoda Galatasaray'la oynamıştık ve galibiyetle ayrılmıştık sahadan. Bu maçta da iyi bir performans sergileyerek e, taraftarımızı ve ülkemizi mutlu etmek istiyoruz. Maça da başladık. Elif Elmas, Osayi Samuel, Diomande bugün ilk on birde. Djiku oynamıştı geçtiğimiz hafta Galatasaray maçında. Maino da vardı kadroda. O da Vermeeren'e bıraktı yerini bu hafta. Osayi Samuel. Samuel. Samuel geçemedi rakibini. Arda. Arda harika bir hareket. Elif Elmas sol ayak, kaleci Simon. Korner. Hilojek. Güzel. Arda, Elif, Vermeeren, Romero. Vermeeren'den Arda'ya çok iyi pas. Arda Güler. Arda çekti, korner. Dakika on beş. Bizim ataklarımız da sürüyor maç şu ana kadar. Roma'dan herhangi bir aksiyon gelmedi. Diomande baktı kaleye. Diomande vurdu, olmadı. Ferguson. Diomande sakatlandı, inanamıyorum. Elif Elmas vurdu, kaleci. Aman diyeyim. Aman bak. Diomande sakatlık geçiriyor şuttan sonra. Romero. Korner. Arda arda kornerler. Arda. Hilojek asfakla dışarıda. Kafayı vurduk, olmadı. Simon. Diomande bir anlık sakatlık geçirmişti. Arda mükemmel geçti rakibini.
Harika Paris'i. Ferguson'a doğru, Ferguson olmadı. Olmadı maalesef. Oyarzabal. Allah be. Ya Liva yapacağın işi. Ya yediğim gole bak ya. Arda geçti rakibini. Kubo. Kubo. Diomande. Hilojek. Diomande atağa kalktı. Bugün hiç yapmadığı şeyleri yapıyor Diomande. Aa, Ferguson ama başlayacağım senin ayaklarına şimdi ya. Bitir hoca. Ya Livakovic yediğin gol bir şeye benziyor mu kardeşim ya? Gol yemek için can atıyorsun ya. Hadi aferin Paris'i. Day Samuel. bir sıfır gerideyiz. Çok iyi futbol oynamamıza rağmen golü bulamadık bir türlü. Arda. Arda Hilojek baktı kaleye, vurdu. Çok kötü vurdu ya. Şimdi Elif. Önü boş. Elif Elmas. Kaleci. Hilojek. İnşallah offside değildir. Gol be. Gol be. <laughs> Offside yok. Elif Elmas mükemmel bir şut çıkardı oradan. Ardından Hilojek tamamladı boş kaleye.
bir bir. Smalling. Galeno. Samuel giremedik araya. Ya bu gol atınca illa var ya, illa karşı rakip. Elif. Arda yapma. Vermeeren. Arisi. Vermeeren. Ferguson. Ferguson kötü vurdu. Arda. Vermeeren. Ferguson'a güzel bir top orada. Ferguson at artık şu golü. iki bir. Attı golü Ferguson. Çok güzel. İyi çıkardık oradan. Elif. Arda koşmadı ya. Koşsana geri zekalı ya. Ya. Ay yiyeceğim ya. Kırmızı kart ha. Yok. Tamam. Pes etmek yok. Romero. Hilo Cenk. Az farkla be.
Paris'i kazanıyoruz. Şampiyonlar Ligi grup aşamasında ilk maçı kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, Galatasaray derbisinin ardından Şampiyonlar Ligi'nde de galibiyetle ayrılıyoruz sahadan. Şükrü Saraçoğlu'nda Roma'ya karşı çok önemli bir galibiyet alıp üç puanı hanemize yazdırıyoruz. Böylelikle bir videomun daha sonuna geliyorum. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.